Merhaba, Pharsa aldım. Şöyle midlane'e doğru gidelim. Bir de o arada zarif taşımızı da önerelim. Hop. Kuş oldum, uçtum. Zevkli çar ya. Seviyorum bu Pharsa. Oğlum sen ne ara geldin lan? Allah'ın delisi ne ara geldin? Şunu da alalım hemen. Ya git be. Toplan diyor. Toplanalım. Bayağı vurdum ona. Lan alev atışım olsa. Şunu da ben aldım vallahi. Aldığını alacağı yoktu. Dört olunca hemen bir taraf ya aşağı ya yukarı bir yere uçmayı düşünüyorum ama. Oo gelme gelme, nereye geliyor? Şarjım daha zordan kırmızı kırmızı bana bakıyor. Ya açılmak istemiyorum. Helkurt da buradaydı az önce. E be kardeşim, ay alev atışına senin. Ayakkabıyı ne yapsam ya? İlk kan güzel. Ayakkabıyı bekleme süresi bu takım. Ulti atmam lazım karşı takıma. Dört olamadım daha. Neyse o parmağı alsın. Ben aşağı uçayım. Lan dört olsam keseceğim ikisini de. Şuradan bir dört olsam. Kule altındalar mı? Şurayı da minyonları da önden önden alalım. Çok güzel be. Kaç kaç kaç, çık çık çık. Çık buradan. Hemen satarım. Hemen sattım. Toplan. Beni bekle. Şu minyonu da alayım geleyim. Güzel. Lan çıkar oradan. Şunu şurada keselim. Bitti bunun işi. Hop çıkmam lazım. Vallahi öldüm sandım, fiske atacaktım. Of. Çok korktum. Alu zorlama alu alu.
Al zorlama. Saldır saldır. Lan. Çok güzel. Lan bir anda şu ileri doğru hareket ettim. Ulti bozulacak sandım ya. Çok güzel be. Şurada alıp base atma hakkını kazandım bence. Allah'ım git be. Git be Vale ya. Allah Allah. İşaretledi de. Çarpacak bana galiba bu ya. Şöyle köşeli durayım diyeceğim de. Öldüm öldüm. Güzel başladık. Çok güzel başladık. iki yedi yüz, iki dokuz yüz. Orada takım kasıyor. Orada Helcurt'u bırakmak istemedim ya. Helcurt ölmesi gerekiyordu. Ama bir anda kayınca böyle korktum. Koş koş koş, aşağıda bedava killer görüyorum aşağıda. Ulan be. Uf, ona da bir tane yapıştırdım. Hemen mid'e gideceğim, hiç zorlamama gerek yok yani. Toplan. Hadi gel sana yardım edeyim. Fiskeme de on saniye, rahat rahat burada sana yardım edebilirim. Pençem vardır, at pençene ha. Sal onu bana. Ya aptal git ya. Şuraya alalım mı? Böyle Veil geliyordu. Katledildi. Havada kaldım bilerek ki Johnson gelip vurmasın diye ama hızlı dönebilir mi? Bir dakika, görüşüm yok o yüzden. Çarptı galiba. Açılmayacağım. Çarpmış. Oo. Abi yavrucuğum biz de bu oyuna dün başlamadık. Of of of, şöyle bir kule geri çekileceğim. Çünkü çarpmasını istemiyorum derken o.
Ultim duruyor. Verdim ultiyi. Ulan nereye verdim ultiyi acaba? Ultiyi nereye verdim acaba? Hiç devam etmeyeceğim oraya. Alu öne geçti. Alu öne geçince ne oldu? Vale'de ölüyken var ya. Hiç affetmeden şurayı, şu midi alayım. Oo, Alu'yu kesiyorlar, Alu'yu. Ulan yine kesti. Yine bedava ulti açtım ya. Allah Allah. Silvana'yı da düşürdüler. Hmm. Ne yapacağız? Ulan. Yat aşağı. Fiskem yok. üç iki bir. Of, çok güzel ya. Çarpacak oraya. Çarpamadı. Lan nasıl ikide iki? Hiç mi bana bir şey kalmadı? Hiç mi bir şey? Allah, fiskem yok. Ay, fiskem varmış. Atlarsa hata yapar. Onu kestim ben bu arada. Tamamla onu. Aferin bu oğlum sana. Rakip takım yenilgiyi kabullendi mi? Aa, neymiş bu? Rakip takım yenilgiyi kabullendi mi? İki gündür rakip takım yenilgiyi kabulleniyor. Allah Allah. Neyse. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.